İngilizce öğrenmek istiyorsunuz. Ama nereden başlayacağınızı bilmiyor musunuz? Yüksek Kariyer Eğitim Kurumları sizi sıfırdan alıp akıcı konuşma seviyesine ulaştıran seviye bazlı eğitim sistemi sunar. A1, başlangıç seviyesi, temel cümleler, selamlaşma, kendini tanıtma. Bu seviye İngilizce ile tanışma noktasıdır. A2, temel kullanıcı, günlük ifadeler, alışveriş, seyahat gibi basit konuşmalar artık sizin için kolay. B1, orta seviye, artık özgüvenli şekilde fikirlerinizi ifade edebilir, basit iş görüşmelerine katılabilirsiniz. B2, üst orta seviye, karmaşık konular, akademik içerikler ve profesyonel yazışmalar bu seviyede başlar. C1, ileri seviye, ana dili İngilizce olan biriyle neredeyse eşit iletişim gücüne ulaşırsınız. Her seviyede uzman eğitmenler, dijital materyaller ve online destek ile eğitiminiz sizin hızınızda ilerler. İster yüz yüze, ister online, yüksek kariyerde eğitim size göre tasarlanır. Seviyeni belirle, geleceğini inşa etmeye bugünden başla. Hemen ücretsiz seviye tespiti için bize ulaşın.